Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok ama çok iyisinizdir. Bugün sanat köşemizde Leonardo da Vinci'nin Son Akşam Yemeği tablosu var. Neden diye soracak olursanız eğer, bundan bir önceki podcast'im olmalı sanırım. Ondan biraz esintiler alınmış gibi olduğu için dedim neden olmasın? Son Akşam Yemeği'ni bugün sizinle bir konuşalım istedim. Ee, şimdi şöyle, ben özet geçeceğim. Yani farklı fikirler var çünkü, farklı bilgiler var ve dayanaklar var. Ondan dolayı ben sadece belli başlı bir e, üstün körü özet geçerek size e, bunları anlatmak istiyorum. E, bunları ben farklı makalelerden okuyarak e, edindim bu bilgileri. İşte farklı makaleler, internet siteleri, e, yorumlar olsun. Araştırarak bu bilgileri sizin için edindim ve size e, anlatmak istiyorum. Bugünkü podcast'im bununla alakalı. Şimdi Leonardo da Vinci'ye de çok e, girmeyeceğim. E, çünkü o da başka bir podcast'in konusu olsun. Çünkü bayağı uzun bir şey, bir liste olur. Çünkü kendisi gerçekten bir e, bilim insanı, sanatçı, mimar ve bir sürü e, yeteneğiyle beraber gerçekten donanımlı bir insan. O yüzden ben sadece dediğim gibi özet geçeceğim. Şimdi Hazreti İsa yaptığı vaazlarla döneminin Yahudi otoriterlerinin tepkisini çekmiş biri. Mabet bölgesinde yaptığı eylemler ve mabedin e, akıbetiyle ilgili söylediği sözlerden dolayı sadece bölgenin huzur ve sükununu sağlamakla görevli başkanın ve yüksek kurul üyeleri tarafından değil, aynı zamanda işgalci Roma güçlerinin yöneticisi olan Vali Pilatus tarafından da halkı isyana teşvik eden potansiyel bir tehlike olarak görüldüğü için tutuklanıp idam edilmiş siyasi bir suçludur. Şimdi farklı dinlere göre farklı düşünceler var bu arada. Hani neden öldüğüyle ilgili Hazreti İsa'nın ya da neden tutuklandığıyla ilgili ya da nasıl öldüğüyle ve nasıl tutuklandığıyla ilgili farklı farklı düşünceler var. Hani kimisi daha çok da e, Hristiyanlar şey diyor mesela, diğer Hristiyanların e, bütün günahlarını toplayarak e, kendisi idam edildi ve onları günahsız hale getirdi diyor mesela. E, benim okuduğum kadarıyla öyle söyleyeyim. Ama bize göre de işte bu tarz siyasi bir suç işledi ve bundan dolayı, hani siyasi bir suç baştakileri kızdırdığı için ve bundan dolayı da e, çarmıha gerildi. Yani idam edildi. Ben dediğim gibi ortalama bir bilgi edindim. E, hepsinden biraz alarak ortaya karışık bir tabak yaptım. Ondan dolayı size bunu sunuyorum dediğim gibi. Şimdi üsttekileri kızdırdığı için tabii ki aranıyor. E, bu aranmanın sonucunda da ama bir türlü bulunamıyor ya da işte yakalanamıyor. Hazreti İsa'ya ihanet edecek bir kişi var arkadaşlar. Hepinizin çevresinde size ihanet edenler olduğu gibi. <laughs> Beslediğiniz, büyüttüğünüz insanlar olduğu gibi Hazreti İsa'nın da var. Bu kişi Yudas İskariot arkadaşlar. Şimdi Yudas yani bizde e, Yahuda oluyor. Şimdi Yahuda e, İsa'nın öğrencilerinden biri aslında. E, ve bu Yahuda Hazreti İsa'yı e, Getsemani bahçesinde kuşatan ve tutuklatan Yahudi yetkililere e, ele veriyor. Yani Yahuda kendi akıl hocasını bazı bilmiyorum kıskançlıklar, fikirler, farklı görüşlerden vesaire dolayı ağır bir ihanete uğratıyor. Yani Hazreti İsa maalesef gerçekten çok büyük bir ihanete uğrayıp e, idam ediliyor. Şimdi askerler arıyor tabii ki de Hazreti İsa'yı e, hani tutuklamak için. Çünkü neden? Karşı geldi, üsttekileri sinirlendirdi. E, mesela A dediyse onlar, Hazreti İsa dedi ki hayır o öyle değil, o Z olacak falan tarzında. Yani totalde çok büyük görüş ayrılıklarına e, sahip oldukları için, tabii ki onları e, desteklemediği için belki de istemedi üsttekiler ve ondan dolayı da askerleri saldılar. Şimdi askerler dediğim gibi İsa'yı tanımıyorlarmış. Tanımadıkları için de e, Yudas askerlere, yani Yahuda askerlere diyor ki birini öpeceğim, öptüğüm kişi İsa olacak. Hani bunu bilin, ona göre o öptüğüm kişiyi tutuklayın diyor. Askerler İsa'yı ve aralarından Yudas'ın yani Yahuda'nın da bulunduğu havarileri kıstırınca Yahuda İsa'nın yanına giderek yanağından öpüyor. Bunun adı da Judas Kiss, yani Judas Kiss. Ve Romalı askerler böylece İsa'yı yakalar. Hatta bununla alakalı bayağı e, <laughs> bizim Türkler zaten her şeyi çok mükemmel bir eğlence şölenine çevirebiliyor. Şey var böyle, e, kanka sakızın var mı falan diye altına bir şeyler yazmışlar. Böyle dibine giriyor biri birinin. E, tabii ki sanat e, resimlerde, o sanatlarda, e, portrelerde falan biri bir insan bir diğer insanın dibine kadar giriyor ve altına şey yazmış işte bizimkiler. Kanka sakızın var mı? İşte kanka bu var mı? Kanka şu var mı? Hatta altına şey yazmışlar. Kankamı darlama biçimi falan yazmışlar. Bunun hikayesi budur arkadaşlar. Judas Kiss. Yani Yahuda'nın İsa'yı ele verirken ki yanağından öpüşü. <laughs> Yani o yüzden en azından eğlencenizin ardında yatanı bilin diye düşünüyorum. Şimdi son akşam yemeğine gelecek olursak, hani ne anladık? İsa ele veriliyor. Bunu Yahuda yapıyor. Kendi öğrencisi e, bunu yapıyor ona. Kendi sevdiği, belki de bir zamanlar vakit geçirdiği, aynı sofraya oturduğu insan. Doğru. Bunu onu yapıyor. Evet ve bunu para karşılığı yapıyor diye biliyorum.
Neyse, en azından para kazanmış mı? Ne diyelim artık. <laughs> Ama yaptığı şey çok büyük bir ihanet ve aslında kesinlikle kabul edilemez. Şimdi hatta ben bununla alakalı bir müzikale gitmiştim arkadaşlar. Ee, gerçekten çok güzeldi. Neydi ya? Jesus Christ Superstar. Aynen, bundan kaç sene önce, yaklaşık bir sekiz sene önce gitmiştim. Gerçekten çok eğlenceliydi. Daha böyle modern bir bakış açısı geçirmişlerdi. Getirmişlerdi. <laughs> Geçirmişlerdi. Getirmişlerdi bu esere, bu hikayeye, bu masal diyemeyiz. Çünkü gerçekte var olan bir şey. Bu hikayeye diyelim. Hikayeye. Ondan dolayı gerçekten e, akılda kalıcı ve güzel eğlendiğim bir projeydi. Devam edelim. Şimdi Son Akşam Yemeği İsa'nın Kudüs'te Romalı askerlerce yakalanıp çarmıha gerilmesinden önce havarileriyle yediği son akşam yemeğini konu alıyor. İsa uzunca bir yemek masasının ortasında konumlanmış, her iki yanında ise on iki havarisi yer almaktadır burada. Onlarla beraber oturup bir yemek yiyor. Bu arada bu e, eseri Leonardo da Vinci aslında resmetmek istememiş önce. Hatta bildiğim kadarıyla bronz bir at resmetmek istemiş. Gerçekten de hani güzel bir fikirmiş planladığı şekilde. Fakat olmamış, bunu resmetmiş. Çünkü savaş sonrası olan bir döneme denk geliyor sanırım. Bundan ötürü de bunun daha uygun olunacağı düşünülmüş. Hatta bu eser, e, yanlışım olmasın, Leonardo da Vinci'nin en büyük e, eserlerinden biri, yani boyut, ebat olarak. Devam edelim. Şimdi bu on iki havarisiyle beraber aynı sofrada yer almasıyla alakalı bir eser bu Son Akşam Yemeği. Şimdi Son Akşam Yemeği teması Leonardo'dan önce de işleniyor arkadaşlar. İlk Leonardo da Vinci yapmıyor bunu. Şey diyor, Leonardo DiCaprio. <laughs> Leonardo da Vinci yapmıyor ilk <laughs> olarak. Şimdi şöyle, geleneksel betimlemelerde İsa sakince kutsal ekmeği paylaştırırken Yahuda hariç tüm havariler masada yan yana oturuyor. Yani e, havariler hep yan yana otururken Yahuda dışlanıyor geleneksel betimlemelerde. Fakat Leonardo da Vinci diğer ressamlardan biraz daha farklı olarak Yahuda'yı diğer havarilerden komple soyutlamıyor arkadaşlar. Yani masada hepsi beraber oturuyor. Hani üçer üçer mesela beraber oturuyorlar. Ortada da Hazreti İsa. Ee, yani hepsi soyutlamak dışında aksine hepsini bir arada oturtuyor Leonardo da Vinci. Şimdi bir masada topluyor fakat her biri, her bir havarinin jest, mimikleri, el hareketleri farklı farklı. Zaten resmi görürseniz eğer, şimdi hemen bir resmi açıyorum, ee, size anlatayım ne demek istediğimi. Şimdi şöyle mesela Resimde görüyoruz ki hepsi üçer üçer duruyorlar. on iki havariyle beraber. E, hemen size isimleriyle beraber söylemek isterim. Sağdan, yani resme baktığımda benim sağımdan soluma doğru söylüyorum. Simon, e, ondan sonra Yehuda, Mata devam ediyor. Resimler ve isimler maalesef çok iyi görünmüyor. Ama işte Thomas, işte Hazreti İsa, Petrus, Yahuda vesaire bunlar sıralanmışlar. Hepsi beraber oturuyor işte. Mesela, <laughs> mesela bir şey yapıyor Thomas. Thomas olan hemen Hazreti İsa'nın yanında. Pardon, amacım dilenmek değil hareketi yapıyor. <laughs> Bu şaka arkadaşlar. Lütfen ressamlar ve sanatseverler beni topa tutmasın. <laughs> Ama işte şey oluyor. Bir de şey, ben miyim? Ben mi gerçekten? Biri diyor bu ne diyor, ne anlatıyor bu? Böyle ne bileyim ben falan. Hepsinin farklı farklı jest ve mimikleri var. El hareketleri var. İşte Leonardo da Vinci, bu resimde daha iyi görüyorum. Evet. Yani bakın mutlaka görürsünüz. Hani biri ne oluyor burada, ne bitiyor, ben miyim falan, ne alaka falan derken Leonardo da Vinci dediğimiz gibi Yahuda'yı soyutlamak yerine hepsiyle iç içe oturtuyor. Ama fark, ede- fark ederseniz, eğer fark edecek olursanız, biraz yakınlaştırıyorum resmi şu an. Ee, Yahuda diğer havariye daha yakın duruyor. Daha bir arkasını yaslıyor ama biraz da korktuğu için kendini geri çekiyor. Çünkü aslında bal gibi biliyor ki kendisi bu ihanet edecek olan kişi. Çünkü Hazreti İsa diyor ki, hemen onu da söylüyorum, tam olarak cümlesini belirtmek isterim. Hı, şöyle söylüyor. Size doğrusunu söyleyeyim ki sizden biri bana ihanet edecek. Şimdi Leonardo da Vinci de bu ana e, konumlanıyor. Bu anı ele alarak resmediyor son akşam yemeğini ve onu dedikten sonra oluşan e, jestler, mimikler, el hareketleri, bunları resmediyor diğer havarilerden dolayı. Diğer havarileri ele alarak. Ee, ve hatta bunu söyledikten sonra Hazreti İsa gayet normal oturuyor. Biraz hüzünlü tabii ki. Çünkü ihanete uğrayacak yani kendi öğrencilerinden biri tarafından. Ve hepsi de dediğim gibi resmi açın bakın, farklı farklı bir e, hareket yapıyor. El hareketi olsun, yüzü olsun, jest mimik dediğim gibi. Ama bir tek Yahuda bir şok geçirmiş. Korkmuş daha doğrusu, hani şaşkınlıktan daha çok korku var ve kendini geriye doğru çekmiş.
Bakarsanız siz de fark edeceksiniz diye düşünüyorum. Şimdi bu ana yoğunlaştığı için e, Leonardo da Vinci daha iyi resmedildiği düşünülüyor ve gerçekten de ben de daha iyi resmettiğini düşünüyorum. Hani diğer e, geleneksel eserlerle kıyaslanınca daha iyi anlaşılıyor hikaye. Yani tamam, Yahuda'yı e, tamamıyla diğerlerinden soyutlasalar, orada kalsalar, hani bu her resme bakan der bu niye orada tek başına duruyor? Ha, ihanete e, uğratan o. Tamam o zaman. Ama burada e, resmi incelemek ve bazı çıkarımlarda bulunmak gerekiyor ya da araştırmak gerekiyor ya da hikayeleri okumak gerekiyor. Bundan dolayı da gayet iyi resmettiğini ve insanları düşünmeye teşvik ettiğini düşünüyorum Leonardo da Vinci'nin. Şimdi devam edelim. Şimdi ne demiştik? Bu tabloda Hazreti İsa yanında on iki havarisine kendisine ihanet eden birisinin onu ihbar edeceğini söylüyor. Değil mi? Öyle söylemiştik. Şimdi e, Paulo Coelho'nun, umarım doğru okuyorumdur, Şeytan ve Genç Kadın isimli kitabında bununla ilgili şöyle güzel bir hikayesi var. Okuyorum hemen. Leonardo da Vinci Son Akşam Yemeği tablosunda Hazreti İsa'nın yüzünde iyi insan imgesi ve ona ihanet eden Yahuda'nın yüzünde kötü insan simgesini tasvir etmeye karar verir. Duvara tablonun kompozisyonunu çizmeye ve boyamaya başlamadan önce resimdeki kişilerin yüzleri için uygun modeller aramaya başlar. Örneğin Hazreti İsa'nın yüzünü tasvir etmek için kilise korosunun verdiği bir konser sırasında korodakilerden birinin Hazreti İsa tasvirine çok uygun olduğunu görür. Onu resme modellik yapması için atölye, atölyesine davet eder. Atölye. <laughs> Atölyesine davet eder. Ve çok sayıda eskiz yapar. Yani eskiz arkadaşlar ana resmi yapmadan önce sayfalara bir şeyler çizittirmek yani. <laughs> Yani kaba taslak çizimler eskizlerdir. Duvara yapılan bu dev resmin figürlerinin çizimi ve boyanması birkaç sene sürüyor arkadaşlar. E, tabii ki öyle çat diye bitecek bir şey değil bu. Ancak sıra Hazreti İsa'yı Romalı askerlere ihbar eden Yahuda'ya geldiğinde ihaneti ve kötülüğü temsil edecek yüzü bulmakta zorlanıyor Leonardo da Vinci. Bu arada kilisenin kardinali de arada bir uğrayıp resmin bir an önce bitmesi için ressamı sıkıştırmaya başlıyor. Bir gün paçavralar içerisinde yol kenarında yatan bir ayyaş görür Leonardo da Vinci. Vaktinden önce yaşlanmış genç bir adam sarhoşluktan kendinden geçmiş bir durumda kaldırım kenarına uzanmıştır.
Leonardo da Vinci yardımcılarına adamı zorla kiliseye taşımalarını ister. Taslak çizerek zaman kaybetmek istemez. Çünkü bir an önce bitirmesi istenilir eserin. Kiliseye varınca yardımcılar adamı ayağa kaldırırlar. Zavallı adam başına gelenleri anlamakta zorlanır. Leonardo da Vinci adamın yüzünde yansıyan kötülüğü, günahı ve inançsızlığı tasvir eder. Yahuda'nın yüzünün tasviri bittiğinde adamın da sarhoşluğu geçmeye başlar. Adam gözlerini açtığında duvardaki muhteşem resmi görür ve ben bu resmi daha önce gördüm diye haykırır. Leonardo da Vinci imkansız der. Çünkü resim daha yardımcıları ve kardinal dışında kimseye gösterilmemiştir. Adam anlatmaya devam eder. Üç yıl önce durumum çok iyiydi ve kilise korosunda ilahi söylüyordum. İsa'nın yüzü için modellik yapmak üzere davet edilmiştim. Ve Coelho hikayeyi şöyle bitirir. İyi ve kötünün yüzü aynıdır. Her şey insanın yoluna ne zaman çıktıklarına bağlıdır. Şimdi arkadaşlar, iyi de kötü de zaten bizim içimizde olan bir şey. Yani bu İncil'e göre biraz daha farklı, Müslümanlara göre biraz daha farklı ama İncil'e göre herkes kötü doğar. Ama bize göre herkes iyi doğar. Yani her insan aslında iyidir. E, fakat daha sonra kötü ve iyi olmayı kendisi seçer. Ama doğuştan aslında yaratılıştan hepsi iyidir. Her insan, her canlı iyidir aslında. Bu bazen aslında farklı e, şeyler doğurabiliyor. E, bazen kötülük olabiliyor içimizde, bazen iyilik daha yoğun olabiliyor. Şimdi tabii ki de bence iyi insan e, kötülüğü bilmeyen değil de kötülüğü bilip iyiliği seçendir. Her ne kadar iyi olarak doğmuş olsak da büyüdükçe bu kendi seçtiğimiz yolla alakalı. Fakat ne zaman hangi yolda olursanız olun, doğrunun ve iyinin yolundan ayrılmamaya, merhamet ve vicdanınızı her daim korumaya çalışın arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey çünkü. Kötü şeyler yaşanılabilir. Yani her gün iyi olacak diye bir şey yok. Aynı sofraya oturduklarınız, beraber güldükleriniz, ağladıklarınız, paylaştıklarınız, sevdikleriniz size ihanet edebilir. Kötü günler olabilir. Ama unutmayın ki her karanlık gecenin bir sabahı, her kışın bir baharı vardır. Bazı geceler daha uzun, bazı kışlar daha soğuk geçer ama mutlaka bir gün güneş doğar.